Mezuniyet diploması vermek istedik. Bu da senin kahraman broşun. Dileği gerçek olan çocuklar takabiliyor sadece. Senin dileğin gerçek oldu mu?
Evet.
Oldu mu? <laughs> O zaman bunu takabilirsin artık. Sen buna hak kazandın.
Oo, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bir kutu geldi. Ne var acaba kutuda?
Bu ne acaba? Açalım mı yoksa?
Aç,
Aç aç
Aç.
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 Aa, bakalım bundan ne çıkacak?
Merak ettim. Acaba kitap mı? Tahmin nerede bunu?
Bir sürü küçük araba var içinde ama bunlar sanal arabalar bu sefer.
Aç bakalım gözünü. Aç bakalım.
Aa!
Aa! Tablet mi? Ne o ben? Açıp bakalım mı?